Evet arkadaşlar, şu an tekrar Sevindirik bölgesinde ee, yüksek bir yerden sizlere güzel görüntüler göstereceğim. Gerçekten hobi bahçeciliğinin uygulandığı zaman bir yeri ne hale getirdi, nasıl bir güzellik yarattı ortadadır arkadaşlar. Bakın. Bunların hepsi bizim iki yüz ellişer metrekarelik arsalarımızdan yapılmış hobi bahçeleri. İşte hobi bahçeleri bu şekilde faydalı hale geliyor. Tabi tarımsal arazilerin yok edilmesine biz de karşıyız. Bir de şöyle çevirerek yaptığım zaman çok daha bir güzel görüntü. Bakın altyapı çalışmaları da aşağıda devam ediyor. Şöyle. Evet. Bizim arsalarımız bu sol taraftaki en dipteki evlerin öbür tarafında kalıyor. Zaten oradan da burayı gösteriyorum. Az çok anlıyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi altyapı çalışmaları da devam ediyor. Bunlar da belediye yapıyor arkadaşlar. Çok güzel.